Herkese selamun aleyküm ve rahmetullah. Ramazan ayında böyle bir giriş yapmak istedim. Bu mübarek Ramazan'da oruç tutmayı, spor salonunda oruçlu oruçlu gidiyorum arada. Lıkır lıkır içiyor. O şişeyi onun anası. Bana ne, herkesin kendini, bana ne ya. Uğradığını ya kaybol. Verme artık bir şey ya. Mal mı bu? Niye böyle bir şeyler veriyor bana ya? Ya yeter la, yeter la, yeter la. Biz ne paketi açtık, ben param verdim yanlışlıkla ya. Bak bak bak, bitmiyor ya. Biraz daha açıp geliyorum ben. Bilmiyorum ne zaman bitecek. Allah belanı versin, bit artık ya. Çıkıyorum. Allah'ım yarabbim ya. Gene karakter verdi, gerizekalı mısın sen ya? Ben şu an kesin 1 milyar 2 milyar verdim de böyle yardım edin bana. Bana yardım edin. Bak gene karakter verdi ya. Oyunu zaten videodan sonra sileceğim. Sen bana neyin hediyesini veriyorsun 3 saattir ya? Şakasız 2,5 dakikadır bana böyle ödüller veriyor ya. Gerçek yaptım. Ulan bak beni sövdürtme Ramazan Ramazan. Neyi açıyorsun sen ya? Neyi açıyorsun ya? Allah'ım bana sabır ver ya. Allah'ıma şükür olsun. Sabahtan beri açıyoruz bir şeyler bir şeyler, hiçbir şey anlamadım ya. Kaç para verdim ben buna? Harbi diyorum, paramı verdim ya. Biz ne bok yedik az önce ya. Bekle ben hesabıma girip geleyim. Paramı çekti, ne yaptı ya? Allah'a şükür baktım param aram gitmemiş benim. Ama bana biri söylesin. Bana biri bana. Söylesin şunu. Lanet olası pislik. Ne oldu da bana böyle milyon milyon tane bir şeyler verdi bana. Neyse şimdi tek taraflı milleti takır tukur düşeyim. Biraz Brawl Stars oynayalım dedik ama çöp oldu komple. Oyunun derinliklerine ineceğiz bakalım, oyun hala yaşıyor mu yaşamıyor mu ona bakacağız. Oynayıp biraz da sövüp gideceğiz. Bana bulaşma, bana bulaşma. Hayvan oğlu hayvanın evladı, bulaşma bana, zaten sinirli. Aa! Çok eğlenceliydi ya, baksana. Eksi altın anasını avradını ya. Bu arada dudağımda köpek gibi yere çıktı, şuraya bak. Tövbe estağfurullah ya. Bok mu öptüm, ne yaptım ya? Tokatla tokatla tokatla, tamam. Seri oynayalım bakalım, 9 kişi var. Biraz daha şuraya. Ya bu ne ya? Neyse sayısı görmemize gerek yok. Ananı avradını yaladım. Vurma lan! Tamam vallahi tokatlanıyorduk. Gelin bana bak. Aha alın, yavaş yavaş alın. Onlar benim zaten, benim hakkım zaten benim. Ananızı avradınızı gel. Oyun çöktü. Allah'ım kim var yanımda göremiyorum. Bu bir tuzak olabilir. 4 kişi var. Ben alıyorum ya, bir şey olmaz. Allah'ım millet birbirine tokatlıyor. Ben hala burada. Var ya bir tane adam vardır büyük ihtimalle. Köpek gibi sayıları vardır. Ben buna bir emir açlayayım. Ben bunun anasını ağlatırım ben bunun. Ananı avradını götümü deldi. Ne? Boşuna bulaştın bana. Şimdi bizi yenebilecek adam kim? Saklanmıyorsa ben de namertim. Buradasın mı lan? Aa arkamda lan. Ya ben bunu 3 tokatlayayım geliyorum. Bitti. Bu kadar. Bak gene ya. Travma oldu ya. Az önce ne bok yedik biz ya. Royal Pass'a bak sen. Royal Pass Plus da 350 lira lan. Sekte kaybı. PUBG'ye veririm daha iyi. Yeni aldığım karakterlerle oynayalım. Yeni çıkarmışken yani. Nerede benim çıkardığım karakterler? Ha yeni diyor. Aa bu kim lan? Bu timsahımsı penguen kim lan? Neyse aldık timsah. Temsihyen mi? Timsahsı penguen aldık. Bakalım ne bok yiyeceğiz bununla biz. Tek karakter benim yani, anormal olan gerizekalı benim sadece. Bakalım.
Oo, gıdıklıyor ki adamı bu. Lan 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 sen kimsin? Tamam. Ya ananı bir koparırım senin. Kaybol. Benim karakterin aynısı değil mi lan? Aha. Geri zekalısın. Ben senin ananı... Sıçtım ağzına senin. Tamam sen de gel. Oba. Lan yanlış kişiye uçtum. Lan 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 vur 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 vur. Oo. Kaç kilo aldım oğlum? 10 kişi başladık zaten, 5'ini ben almışımdır. Uy o neydi lan? Ananı avradı. Tı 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 tı. Öl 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 öl. Allah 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 Allah. Hurra. Öl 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 öl. Oh yeah. Tamam tek de güzel oynadık. Şimdi direkt kime saldırsam diye düşünüyorum. Oha burada bir sürü var lan. Dur ilk önce şu iki yan yana olan şeyleri alalım. Tamam. Al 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 lan lan. Uy bu dehler lan. Bak bulaşma bana kardeşim, bulaşma. Ya gel buraya lan gel. Ha tamam. Geberttik. Şimdi birini açlamam lazım. Bu ne? Ya tek tokat işim var. Siktir git bana uğraşma. Karı bak. İkinizi beraber tokatladım. Ne oldu? Yaşadığınıza. Yani bana bulaşmanıza değil. Ananı sen kimsin? Ya boş boşuna intro kullandık ya. Intro mu? Nitro gerizekalı. Evet talibimi bekliyorum orta sahada. Ya pusmayın kardeşim ya. Ah. Ya bu ne osuruk ya. Geç. Tokatladı ta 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 hepsini siktim. 2'de 2 yaptık. Üst üste 5 el kazanalım. Sonra ben eyvallah gidiyorum. Oha yanıma 2 tane şey verdiler lan. X-ray'imiz geç doluyor ama yapacak bir şey yok. Yine de fazla hasar veriyoruz. Yani 1000 1000 1000 anasını ağlatıyoruz. 500'de zehirliyoruz. Bana salıyorsun kardeşim onu. Ya bana bulaşma diyoruz ana. Burada Noel dede gibi geziyorsun pezevengin oğlu. Aa bu karıymış lan bu. Ben o kartopu atan dede sandım. Çok eğlenceli müzik. Gel babacığına. Yazık lan. Şimdi Allah bilir evde ana avrat sövüyordur ha. Oğlum hepinizi tokatlıyorum bak gel. Gel sen öldün. Tara beni istediğin kadar tara. Bayağı güzel kazandık. Frank öküzünü alacağız az sonra belki yetişebilirse tabii. Frank öküzü baksana. Aa, bir çarpacağım. 7999 kupaymışız. Bir 8000 yapalım. Bir 8000 yapalım. Biz düştük mü fazlalaştık mı? Ben onu hala bilmiyorum. Neyse direkt başlayalım. Oyunda hep Japon var. Bu ne ya? Kaybol ülkenize ya. Siyahilerle ayrı uğraşıyoruz. Suriyelilerle ayrı uğraşıyoruz ya. Siyahilere mükemmelsiniz, güzelsiniz dedik. Olayı biliyorsun. Ananı olayı zaten biliyorsunuz. Bana burada alçıklattırtmayın bana. Karabük. Ya kardeşim sana bulaşmıyorum zaten. Sen beni bir ellemesene. İstesem hepinizi tokatlarım lan. Gel. Aa öldü lan. Lan lan ölüyorum. Oh. Ay şunu belediğini öleceğim. Tamam kazandım. Gene kazandım. Gene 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 kazandım. Bundan sonra son ben oynayacağım. 5'te 5 kazanmış olacağız herhalde. Ben bunu daha iyi knockout edip... Ya bir zamanların milletin hayali. Leon'dan Crow. Ben şimdi nasıl tokatlayacağım hayalinizi gelin. Bak böyle yapma sinirleniyorum ha.
Huhu! Nasıl uçtum ebesinin nikahına? Böyle boğazdan yakaladım gibi aldım böyle. Son bir el daha oynayıp ben gider. Ben iyi değilim. Hiç iyi değilim. Bu ne ya? Çoluk çocuğu sokmuşlar ya. Oo, bir tane sandık yok. Bu ne abi ya? Ah. Niye almadın lan sen onu? Ya ben seni tokatlarım, gel. Gel. Ya bu ne abi? Anın! Altıma sıçtım, ne yapıyorsun ya? Ya kaybol ya. Ay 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 ay. Ona bıraktık ya. Mecbur ona bıraktık. Ağzımızı sıçardı yoksa. Bekle, geliyorum yanına. Bak Turan taktiğiyle arkandan dolaştım. Bu ileri gitmiş lan. Oo, bu ileride bizi tecavüz eder, o yüzden şimdi saldıralım. Ya seni güç kullanmaya nasıl sıçayım ya? Bak bunları çok ayarıyorum ben ha. Ben gidiyorum abi, bırak. Sonra sorgulamayın beni, ben gidiyorum. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Lanet olsun pislik. Brawl Stars oynadık ve oyun bitmiş. Oyun idare eder. Ben 10 yaşında oynasam devam ederim ama oyun o kadar da sarmıyor eskisi gibi. Eskisi de daha güzel oluyordu. Çok boş yaptım, gidiyorum ben. Güle güle, bay bay. Kaybol.